Gökyüzünün sessizleştiği anlar vardır ve kalp, dünyanın asla anlayamayacağı şeyleri duymaya başlar. Eğer şu anda buradaysanız, bu bir tesadüf değil. Bu bir çağrıdır. Açıklayamadığınız bir yükü taşıyan siz, gücünüzün ötesinde veren, her şeyi bir arada tutmaya çalışırken neden her zaman çöküşün eşiğinde olduğunuzu anlamayan siz. Bu mesaj size özel. Tükenmişlik dönemi sona erdi. Sürekli mücadele döngüsü kapanıyor. Ve Tanrı, evrenin yaratıcısı olan Tanrı, artık sizin insan gücünüzle taşıyamayacağınız şeyi devralmaya hazırlanıyor. Bu bir delilik değil, bu bir amaç. Bu bir tesadüf değil, bu bir kader. Çözülmesi imkansız görünen her şey, sizin gerekli olduğunu sandığınız çaba olmadan dönüşmek üzere. Bundan sonra sizin göreviniz koşmak değil, güvenmek. Ne kadar verdiğiniz değil, ne kadar teslim olduğunuz önemli. Siz yeni bir döneme seçildiniz ve bu dönemde artık çalışan sizin eliniz değil, Tanrı'nın eli. Devam etmeden önce güçlü ve sembolik bir şey yapın. Aşağıya doksan dokuz sayısını yazın. Şu anda bu sayı, kendi çabanızın döngüsünün sonunu ve Tanrı'nın sağladığı bereket zamanının başlangıcını temsil ediyor. Onu yazarak, Tanrı'nın sizin için çoktan hazırladığı şeyi almaya ruhsal olarak konumlanmış oluyorsunuz. Ve eğer henüz bu kanala abone olmadıysanız, şimdi abone olun. Bu sadece bir tıklama değil, bu bir iman eylemi. Birazdan ortaya çıkacak gerçeğe bağlanmanızın bir yolu. Şimdi derin bir nefes alın. Çünkü burada başlayan yolculuk hayatınızın gidişatını sonsuza dek değiştirebilir. Taşımaman gereken yük. Uzun zamandır dünyayı sırtında taşıman gerektiğine inandın. Her gün sessiz bir savaştı, yorgunluğa, şüpheye ve sen yeterli değilsin diye fısıldayan o sese karşı. Ama bugün sana şunu söylemek için buradayım. Bu yük asla senin taşımak zorunda olduğun bir şey değildi. Yorgunluğunu gizlemede ustalaştın. Ağlamak istediğinde gülümsedin. İçin paramparça olsa da iyiyim dedin. Hiç senin sorumluluğun olmayan şeyleri üstlendin. Kırılmamış şeyleri onarmaya çalıştın. Ve en kötüsü, bunun normal olduğunu düşündün. Hayatın zaten böyle olması gerektiğine inandın. Ağır, zor ve yalnız. Ama iyi dinle. Tanrı asla sana ezici yükler taşıman gereken bir hayat istemedi. Matta on bir yirmi sekizde şöyle diyor. Ey bütün yorgunlar ve yükü ağır olanlar! Bana gelin, ben size rahat veririm. Fark ettin mi? Taşımaya devam edin demiyor. Bana bırakın diyor. Seni gece yarısı uyandıran o kaygı, sürekli başarısız olmaktan korkman, ne kadar çabalarsan çabala, asla yeterli hissetmemen. Bunların hepsi taşımak için yaratılmadığın bir yükün işareti. Ve bugün, bu kutsal anda, Tanrı bu yükü senden almak için ellerini uzatıyor.
Şimdi benimle birlikte yap. Her endişeni, her korkunu, aklını tüketen tüm ya eğerleri gözünün önüne getir. Şimdi yüksek sesle şu sözleri söyle. Baba, bunu ellerine bırakıyorum. O hafifleme hissini içinden akarken hisset. Taşıyamayacağın yükü sırtlanma döngüsü bugün sona eriyor. Aşağıya doksan dokuz yaz ve bırakma kararının bir işareti olsun. Bu sayı, kendi gücüne dayanmaya son verip Tanrı'ya güvenmeye başlamanın sembolüdür. Ve eğer henüz abone olmadıysan, şimdi abone ol bu, bugün başlayan hafif ve özgür yolculuğunda atacağın ilk iman adımıdır. Kıtlık yalanı. Kaynakları hesaplayıp yetmediğini düşündüğün kaç gece uykusuz kaldın? Doğru zaman değil diyerek kaç fırsatı kaçırdın? Sürekli bir eksiklik hissi, zaman, para, fırsatlar. Bu senin gerçeğin değil, inanman öğretilen bir yalan. Çocukluktan beri bize hiçbir şey gökten düşmez diye öğretildi. Her şeyin ter, gözyaşı ve aşırı çaba gerektirdiğini söylediler. Ama bugün Tanrı güçlü bir gerçeği açıklıyor. Yaşadığın kıtlık bir ceza değildi, bir hazırlıktı. Kendi gücünün sınırlarını görmene izin verdi ki, bugün onun sınırsız gücünü tanıyabilesin. Kutsal Kitap, Filipililer dört on dokuzda şöyle der. Tanrım, kendi görkemli zenginliğiyle Mesih İsa'da size her bakımdan bol bol sağlayacaktır. Dikkat et! Bazı ya da çoğu değil tüm ihtiyaçlar. Ve senin çabanla değil, onun zenginliğiyle. Farklı bir yaşam sürmenin nasıl olacağını hiç hayal ettin mi? Kalın onay işareti sabah kalktığında, rızkının zaten sağlandığını bilmek. Kalın onay işareti peşinden koşmak zorunda kalmadığın fırsatları almak. Kalın onay işareti sorunların daha ortaya çıkmadan çözülmesini izlemek. Bu bir hayal değil, bu, Tanrı'nın senin için hazırladığı doğaüstü yaşamdır. Kıtlık sana yalan söyledi. Bolluk senin gerçeğin. Ama bir sır var. Yeterince sahip değilim zihniyetini, babam her şeye sahiptir, inancıyla değiştirmen gerekiyor. Şimdi dur ve yüksek sesle şunu söyle. Kıtlık benim hikayemi tanımlamaz. Benim rızkım Tanrı'nın tahtından gelir. Ve bu gerçeği mühürlemek için aşağıya kabul ediyorum yaz. Bunlar sadece kelimeler değil, eksikliği kıran ve göksel kapıları açan ruhsal bir deklarasyon. Eğer bu yeni ilahi bolluk gerçeğini yaşamaya hazırsan, hemen abone ol butonuna tıkla. Bu sadece bir abonelik değil, Tanrı'nın senin için hazırladığı bolluk anlaşmasına attığın bir imzadır. İmanın fiziği. Hayatında bazı şeylerin nasıl gerçekleştiğini hiç açıklamaya çalıştın mı? Aniden açılan o kapı, tam zamanında gelen o kaynak, bunlar şans değildi, bunlar imanın fiziğinin işleyişiydi.
Doğal dünyada her eylemin bir tepkisi vardır. Ama ruhsal alemde daha yüksek bir yasa geçerlidir. Zorlamayı bıraktığında ve güvenmeye başladığında imkansız olan kaçınılmaz hale gelir. Tanrı seni bu yeni dinamiği deneyimlemeye davet ediyor. Burada senin bırakışın, onun hareketini harekete geçirir. Petrus'un suyun üstünde yürüdüğünü hatırla. Matta on dört yirmi dokuz. Gözlerini İsa'da tuttuğu sürece imkansız olan gerçekleşti. Ama mantığına güvenmeye geri döndüğünde batmaya başladı. İşte bugün senin de önünde duran seçim. Kendi gücünle yüzmeye devam etmek mi, yoksa imanla sorunların üzerinde yürümeyi öğrenmek mi? İmanın fiziğinde kalın onay işareti teslimiyetin yakıtındır. Kalın onay işareti huzurun termometren. Kalın onay işareti sabırın hızlandırıcındır. Önümüzdeki günlerde olağanüstü bir şey fark edeceksin. Tanrı'da ne kadar dinlenirsen, koşullar o kadar lehine değişecek. Doğru insanlar çıkacak karşına. Yaratıcı çözümler ortaya çıkacak. Kapılar açılacak. Sen çabaladığın için değil, kabul etmeyi öğrendiğin için. Şimdi dene. Gözlerini kapat ve şöyle de. Baba, kaygılarımı senin huzurunla değiştiriyorum. Acelemi senin zamanınla. Kendi çabamı senin sağlayışınla. Omuzlarından yükün kalktığını hisset. İşte imanın fiziği, gerçekliğini dönüştürüyor. Bu yeni yaşam biçimine hazır olduğunu onaylamak için aşağıya imin yaz. Ve henüz abone olmadıysan, şimdi tam zamanı, her video bu dönüştürücü gerçeğin güçlü bir hatırlatıcısı olacak. Dinlenme Antlaşması. En son ne zaman gerçekten dinlendin? Endişeler arasında geçen bir gecelik uykudan bahsetmiyorum. Ruhunu saran ve her şey emin ellerde diyen o derin dinlenmeden bahsediyorum. Bugün Tanrı, içinde kutsal bir peygamberlik dinlenme armağanını yeniden canlandırıyor. Mısır'dan Çıkış on dört on dörtte en büyük ruhsal sırlarından birini buluyoruz. Rab sizin için savaşacak. Siz yalnızca sakin olun. Bunun derinliğini fark ediyor musun? İsrailliler düşman ordusunun yaklaştığını görürken, Tanrı onlardan sadece güvenmelerini istedi, savaşmalarını, paniğe kapılmalarını değil, sadece dinlenmelerini. Tanrı'nın sunduğu bu dinlenme, çarpı işareti sorumluluklardan kaçış değildir. Çarpı işareti ihmal değildir. Çarpı işareti pasiflik değildir. Ama şunlardır. Kalın onay işareti aktif güven. Kalın onay işareti ruhsal duruş. Kalın onay işareti bilinçli teslimiyet. Seni dinlenme antlaşmasına girmeye davet ediyor. Burada senin görevin inanmak, Tanrı'nın görevi ise harekete geçmek. Sen uyurken o çalışır. Sen dua ederken o dağları yerinden oynatır. Sen beklerken o mucizeyi hazırlar.
Şimdi bu peygamberlik egzersizini yap. Küçük mavi elmas gözlerini kapat ve tüm endişelerini bir kutuya koyduğunu hayal et. Küçük mavi elmas İsa'nın bu kutuyu bir gülümsemeyle aldığını gör. Küçük mavi elmas onun sana, evladım, artık sıra bende dediğini duy. Varlığının her zerresine yayılan o hafifliği hisset. İşte bu, savaşları kazandıran dinlenmedir. Bu antlaşmayı hayatında mühürlemek için aşağıya dinleniyorum yaz. Ve eğer bu hizmet senin için bir yenilenme kaynağı olduysa, abone ol, birlikte bu doğaüstü dinlenmenin sırlarını keşfedeceğiz. Bölüm: Sadakatin Hasadı. Gözyaşlarıyla ektiğin tüm iman tohumları filizlenmek üzere. Acı vadisinde söylediğin her yemin, hiçbir anlam ifade etmese de gösterdiğin her itaat hiçbiri boşa gitmedi. Bugün gökyüzü ilan ediyor, senin hasadın geldi. Galatyalılar altı dokuz bize şunu hatırlatıyor. İyilik yapmaktan usanmayalım, çünkü eğer gevşemezsek mevsiminde biçeriz. Pek çok kişinin pes ettiği yerde sen dayandın. Koşullar vazgeç diye bağırırken sen imanı korudun. Şimdi Tanrı'nın senin hayatın için belirlediği doğru zaman geldi. Bu hasat, kalın onay işareti gecikmiş olabilir ama asla başarısız olmaz. Kalın onay işareti ölçülemeyecek kadar bol olacaktır. Kalın onay işareti ilahi bir zamanlamayla gelecektir. Gözyaşlarıyla eken eller şimdi sevinçle biçecek. Mezmur yüz yirmi altı beş. Şu anda en çok neye ihtiyacın varsa maddi bolluk, duygusal şifa, aile restorasyonu göksel ambarlarda çoktan hazırlandı. Sadece serbest bırakılacağı mükemmel anı bekliyordu. Şimdi bu peygamberlik beyanını yap. Baba, gösterdiğim tüm sadakatin tam hasadını alıyorum. Sevgiyle ektiğim her tohum, cevapsız kalan her dua, her itaat eylemi hayatımda görünür bir berekete dönüşsün. Geriye dönüp bak ve gör. Sen boşluğu izlerken Tanrı hikayeni yazıyordu. Şimdi sana gösterecek ki inanmaya devam etmek değerdi. Bu gerçeği harekete geçirmek için aşağıya hasadım geldi yaz. Ve eğer bu içerik sana bereket olduysa abone ol, iman yolculuğun daha yeni başlıyor. Peygamberlik kapanışı. Bu, senin ilahi işaretindi. Bugün duyduğun her kelime ruhunda yankılandı çünkü doğrudan Tanrı'nın kalbinden sana geldi. Mücadele dönemi sona erdi. Kıtlık dönemi bitti. Doğaüstü bolluk çağı senin için şimdi başladı. Artık bu yolculukta yalnız değilsin. Bugünden itibaren Tanrı'nın elinin öyle net bir şekilde hareket ettiğini göreceksin ki şüpheciler bile itiraf etmek zorunda kalacak. Bu ancak bir mucize olabilir. Mali durumun, sağlığın, ilişkilerin ve amacın bir daha asla eskisi gibi olmayacak.
Çıkmadan önce bu üç önemli şeyi yap. Bir tuşu bu peygamberliği mühürlemek için aşağıya yeni zaman yaz. İki tuşu ilahi yönlendirmeler almaya devam etmek için abone ol. Üç tuşu bu mesajı ihtiyacı olan biriyle paylaş. Unutma, sen de iyi bir işi başlatan Tanrı, onu tamamlayacaktır. Filipililer bir altı. Bugün başını yastığa koyduğunda, bil ki sen uyurken melekler senin için çalışıyor. Şimdi gözlerini kapat ve benimle birlikte yüksek sesle tekrar et. Göksel Baba, bugün yorgunluk döngülerinin sonunu ve senin mucizevi sağladığın bolluğun başlangıcını kabul ediyorum. Kıtlığın tüm zincirleri şimdi benim hayatımda kırılıyor. Hasat mevsimimin başladığını ilan ediyorum. Meleklerin benim için çalıştığını ve benim için yazılan her vaadin yerine geleceğini beyan ediyorum. Beni senin bakımında dinlenmeyi, senin zamanına güvenmeyi ve bereketlerini tanımayı öğret. Bu dua, hayatımda doğaüstü yeni bir hikayenin başlangıç noktası olsun. İsa'nın adıyla. Amin. Şimdi derin bir nefes al. Hissediyor musun? Çevrendeki ruhsal atmosferde bir şeyler çoktan değişti. Bu dua, bu yeni yolculukta senin ilk peygamberlik eylemindi. Eğer gerçekten inandıysan, yorumlara güvercin bırak ve bu videoyu dönüşüme ihtiyacı olan üç kişiyle paylaş.